Thomas. Sultan. Mane. Sultan. Sultan yerde, oyun devam etti. Şimdi Ronaldo şık bir pas verdi. Ceza alanı içerisi bir şut. Top yan ağlarda kalıyor. Gareb. Gareb ekranda. Ronaldo'dan iyi bir tercih. Gareb'e doğru. Gareb biraz daha sola doğru çekti topu ama açısı daraldı. Top kaleyi bulmadı. Sürekli oyunun içerisinde olan bir futbolcu Cristiano Ronaldo. Diyaloglarıyla da dikkat çekiyor. Takıma tam anlamıyla kaptanlık yapıyor. Basagok aradan bir top ama Godwin hareketlenmedi o topa. Simakan, Laporte, kaleci Bento, Simakan, bir kez daha Bento, riskli hareketler. Ceza alanı içerisinde şimdi Aymeric Laporte bir kez daha kaleye döndü Bento'ya. El Hassan, Buşal, Navaf Buşal topun kontrolünü kaybetti. Muvallat. Eğit Muvallat. El Zabdani'den sağ çizgiye doğru Basagok. Daha boş noktaya Muvallat'a. Eğit Muvallat. Diego Ferreira. El Kaydi. Derin ve uzun bir top gönderdi. Diego hareketli. Simakan, Diego, Simakan. Şimdi Godwin geldi. Bir kez daha Simakan. Simakan yerde. Bu arada bayrak da kalktı. Bir offside kararı geliyor. Simakan da yerdeydi ama problemi çok ciddi değil.